Halim, ne yapıyorsun? İyi misin? Nasılsın? İyi eyvallah, hoş geldik. Biz mutlu oluyoruz. Bu beklentiler çerçevesinde hareket ediyoruz. Bizim en önemli gündem maddemiz maalesef burada her türlü orada olmayacağız. Bu her iş için geçerli. Büyük ölçüde çözmüş olacağız. Her geldiğimizde de bu o sorunlara ilişkin çözüm hangi partiler olursa olsun olmadıktan sonra hortum bitmesinin bir anlamı yok. Bağımsız bölüm mü olur, beş yüz mü olur bilmiyorum.
Sayın Bakanım hoş geldiniz. İsmet İnönü Mahalle Muhtarı Engin ben.
Muhtarım.
Ve iki etap halinde ilerledik Sayın Bakanım. Ee, şu an
e, inşaat yürüyen yerlerimiz var.
İsmet İnönü'nde başka rezerv alanımız olacak mı?
Dörtte başladı.
Dörtte başladı.
İskenderun
İskenderun biri başladı.
Trafik aksın. Şöyle trafik aksın.
Kenarında olduğu için biraz öyle.
Değil mi?
Sayın Bakanım hoş geldin. Sefalar getirdin. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Rabbim Tayyip babamızı eksik etmesin.
Sayın Bakanım. Hoş geldiniz Sayın Sayın Cumhurbaşkanımızdan binlerce razı olsun. Sizler de hiç bizi yalnız bırakmadınız. Ben normal vatandaşım.
Eyvallah.
Sizden bir şey istiyorum ben.
Buyurun.
Yani bu birinci etap bitti. İkinci etabı da istiyoruz Sayın Bakanım.
Tamam işte konuşacağız hepsini, hem görelim dedik hem sizleri görelim, dinleyelim dedik.
Çok rica ediyorum. Sağ olun, bizi zaten hiç yalnız bırakmadınız.
Eyvallah.
Hep yanımızdaydınız.
Eyvallah.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan da binlerce razı olsun.
Çekildi. Nasipse Ocak sonunda teslim yapıyoruz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba. Çekildi mi?
Arkası, içinin yan tarafı oluyor efendim, birleşme tarafı.
Şurayı, şurayı şimdi gezeceğiz zaten de. şimdi bak, Biz şimdi şuradayız.
Bir şey yap.
Şurayı gezeceğiz. Burayı da dedik ki madem siz sorun yok diyorsunuz, şurayı da bağlayacağız.
Daha, biraz daha büyük yani.
doksan yedi metrekare.
doksan yedi metrekare neti var bunun.
Allah sizlerin kılıcınızı keskin etsin. Tayyip babamıza uzun ömür versin, Devlet Bahçeli'ye uzun ömür versin.
Şeyleri de bak.
Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Siz eksikseniz biz de eksiyizdir.
Eyvallah. İnşallah daha güzel olacak. Nasılsınız, iyi misiniz?
Başkanım hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Şimdi iyi hamdolsun. Buraları Artık taşıyacağız sizleri.
evet. Biliyorum başkanım.
Ee, buralara da girmemiz lazım yani bu halde olmaz.
Evet mutlaka biz de istiyoruz zaten başkanım, yani bir temiz bir şey olsun, iyi bir şey olsun. Biz yukarı taşıyacağız Sayın Başkanım, oraya iyi yer yaptı, oraya gideceğiz.
evet.
Tabii ki buralar yıkılsın, rezervlerine gitsin, tekrar biz buraya yerimize geri girelim.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Kardeşim kolay Polis arkadaşa da şunu götürün.
gelsin.
Polis arkadaşa.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Başkanım hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Sen evin önünde bekle.
Nasılsınız?
Sayın Bakanım nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Sen tele...
Sen artık
Oğlum nasılsın, iyi misin?
Allah kolaylık versin.
Ya sen hakikaten yakışıklı.
Selamünaleyküm.
Vallahi billahi. O televizyonda göründüğü gibi.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Ne yapacaksınız bu bizim yerleri?
Yapacağız. Selamünaleyküm. İyi misiniz? Allah iyilik versin. Allah kolaylık versin. Hamdolsun, iyiyiz.
Selamünaleyküm.
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Şimdi bizim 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 o aradaki etap dediğimiz bura.
Burası.
Bu etap da bura mı?
Burayı ihale ettiniz efendim.
Arkada araba var.
Şu üstü de Çatı yapacaklar.
Araba var orada.
Abi ben çözeceğim.
Allah razı olsun senden. Allah razı olsun.
Sağ ol Haydar abi.
Sağ ol.
Tamam sen aldım numarasını arkadaşlar.
Bizim nereye kadar gidiyordu?
Şimdi Ziraat Bankası
Şuradan bindir bizi. Kolay gelsin, hayırlı işler, hayırlı işler. Kolay gelsin, hayırlı işler, hayırlı işler.
Devam ediyoruz efendim. Şimdi sizin talimatınızla biz rezerve girmek istiyoruz dediler.
Kaymakamlık binamız da bitmek üzere. Buradan binebiliriz.
Hanım hoş geldin.
Selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sizleri burada görmek daha güzel. Eyvallah. Sağ ol. Allah razı olsun. Bize mutluluk verdiniz ya. Çok çok.
Nasılsın kardeşim?
Allah'ım bir daha yaşatmasın.
Aa, tabii tabii.
Sağlık afiyet versin.
Yayınmana çalışıyorum.
Sizden tek ricamız çarşımızı hızlı bir şekilde yapsınlar.
Yapacağız. Önümüzdeki, şimdi şöyle biz Ocak'ta gireceğiz.
Evet.
Ocak'ta gireceğiz. Önümüzdeki yılda da inşallah burayı bitirip çıkacağız.
İnşallah, İnşallah.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah kolaylık versin.
Hayırlı günler.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Merhabalar, nasılsınız?
Ricamız, yani burada kimse hazır, hazır. Mağdur olmadan vatandaşımızı geçici alanlara hemen taşıyoruz.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ondan sonra da inşallah önümüzdeki yıllarda Burada mı oturuyorsunuz?
Sayın Bakanım, sizi bekliyoruz, yollarınızı gözlüyoruz.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Kardeşim nasılsın?
Şeref Sayın Bakanım.
İyi misiniz?
Allah razı olsun sizden.
Sayın Bakanım.
Evlerden memnun muyuz?
Sayın Bakanım.
İyi misin?
Nasıl
Üçüncü ev. Oo, aferin sana.
Nasıl muhtarım? Hayırlı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkürler.
Hadi bakalım.
Kardeşim.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sayın Bakanım. Bacım.
Sağ olun. Şeref verdiniz.
Ee, evimizden çok memnunuz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımdan Allah razı olsun. Her şeyle çok güzel, mükemmel bir şekilde oldu evimiz.
Bravo.
Çocuklarım çok mutlu. Ben de aynı şekilde çok mutluyum. Bu kadar güzel bir şekilde yaptı ki gerçekten bunu yürekten söyleyebiliyoruz. Gerçekten yani çocuklarım da çok mutlular. Eşim de aynı şekilde. En güzel şekilde yapıldı. Yani o yüzden gerçekten yürekten söyleyebiliyoruz bunu Sayın Bakanım.
Çocuk parkı istiyor musun?
İstiyorum.
He?
Ve çok seviyor oyun oynamayı, futbol
Şimdi bir tane buraya çocuk parkı yapacaklar, tamam mı size?
Dönüşümde burayı sekiz katlı çözebiliyoruz.
Boşaltabilirler.
Tamam, yani hani sonuçta biz ihalesini de yapacağız. Biz şimdi...
Burası işte bu saha.
Migrasyon alanında oradaki ağaçları koruyarak, oradaki işte doğal güzelliği koruyarak falan filan.
Efendim bir de şöyle bir şey
e, vatandaşımızın denizi görebileceği, e, nefes alabileceği bir planı şehirle bütünleşecek bir iş.
Gündüz çalışırlar sokakta.